Hepinize tekrardan merhaba Azrol takipçileri. Bugün sizlerle birlikte Failman'in oyununu oynayacağız arkadaşlar. Fail gibi fail yani. Ee, fail ne demek bil- bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Ee, başarısızlık arkadaşlar. Beceremeyen bir kişi. Biz de öyle bir oyun oynayacağız. Fail gibi Failman başlık adıyla başlıyoruz arkadaşlar. Ee, bu oyunu bilmeyen yoktur. Mobilde var şeyde. Evet, bankada para yok. Bankayı açtık. Evet, bakalım. Oyun çok güzel arkadaşlar. Hadi bay bay. Polis de alır seni. Onu hırsız sanıyor. Evet, ikinci ikinci bölümümüz. Ne istiyorsun? Nereye tuşlayacağım? Evet, geldik. Hadi al bakalım. Aa, hadi bay bay yukarı. Üçüncü bölüm arkadaşlar. Reklam arkadaşlar. Reklam açılınca geleceğiz. Evet, geldik arkadaşlar. Evet, bir sabah günü kadın orada bekliyor. Suya bastım. Ha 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 ha. Bizim, bizim, biz geliyoruz. E, ondan sonra. <laughs> Biz de geliyoruz ona arkadaşlar, ıslattık. Kipkir olduk adına. Abi bu ne ya? Geri geldik arkadaşlar. Evet, ne oluyor burada? Ne oluyor? Ye, sırf yensin diye vurdu ona. Abi böyle bir şey yok. Oyun çok güzel. Bizi, biz geliyoruz ve bunu kenara atıyoruz. Hortum, evet. Salak bu adam ya. Her yeri yaktı. Arkadaşlar inşallah ses geliyordur. Ben kulaklık takıyorum çünkü. Ne oldu lan? Ne oldu? Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorun çözdüm. Ha, ne oluyor? Biz nereye tıklayacağız? Orada bir şey yok. Ee, nereye tıklayacağız lan?
Nereye tıklayacağız? Şuraya mı? Eline mi yoksa nereye la? Ses gitti neden? Tabii iki saat tıklayamıyoruz. Nereye tıklayacağız? Evet arkadaşlar, sorunu hallettim. Ona koydu. Buna koydu. Buna tam koy. Aa, pijama partisi gibi bir şeydi. Çok güzel lan. Ne ne biçim öyle? Su, su mu? Su mu istiyorsun? Direkt ne yapacağız şimdi? Şimdi şunu şöyle bir yapalım. Arkadaşlar özür dilerim, kamera hep oynuyor. Bizi Failman geliyor. Ne yapıyor lan bu? Açtı. Abi tabi o da şişecek, ne olacak? Abi benzin miydi lan o? Evet arkadaşlar, geri geldik. Elektrik yok. Hadi bakalım. Şunu arkadaşlar şöyle bir yapayım. Biz de elektriği açarız. Ya kötü bir şey yapmadık. Elektrik arıyordu, biz de yaptık yani. Ondan sonra da çarpılırsın. Çok güzel abi. Evet, geri geldik arkadaşlar. Sürekli reklam geldiği için videoyu durdurmak zorunda kalıyor. Hırsız! Sen ne yapıyorsun? Bom. Aa, bizi hırsız zannettiler. Kedi mi? Onu bizden başka hiç kimse kurtaramaz. Nineciğim. Lan nasıl kurtaracağız? Arkadaşlar kamera sallanıyor bu arada, onun için de özür dilerim. O değil de bizim fail nerede? Aa, burada. Aa, kedi. Onu ben kurtarabilirim. Onu benden başka kimse kurtaramaz.
Lan nine ağacın üstüne ağaç ninenin üstüne düştü. Kedi kedi o adam aldı. Fail aldı. Adam tipine bak. Aa, bizim fail lan. O fail. Abi ya. Ne kadar narkörsün fail. Niye aa? Niye ağlıyorsun? Arkadaşım mı öldü? Nereye tıklayacağız? Nereye tıklayacağız? Abi içine mi çekti onu? Şimdi ne yapacağız? Aa, oyuncakmış ya. Aferin sana be. Bazen kötüsün bazen iyi. Ya ne yaptın ya? Aa. Oh man. Ya abi ya kamera şey etti. Ne oldu? Ya abi ya. Tavukları izlemez. Lan bu bölümde kalmak istemem. Ya basıyorum arabanın üstüne abi. Of. Arkadaşlar bir geçemedik ya. Bu sefer geçeceğiz hadi. Abi ya. Evet. Evet. Ya abi sonuncusunu hep kaybettim. Yes be. Ya of abi ya. Geçtim zannettim bir an.
Ya abi arabanın üstüne tutuyorum. Ters yön biraz şey kötü geliyor bana. Ya of. Abi böyle bir şey yok ya. Video sonuna kadar bununla mı uğraşacağız? Evet arkadaşlar geri geldik. Abi bak buna şey tamam. Bunu da tamam. İki. Ya abi ya. Arabanın üstüne tıklayacaksın ha. Adamda da ne güç var. Ya. Sinirlendim ya. Sinirlendim. Ne yapacağım? Ha, abi ya. Geliyoruz arkadaşlar. Gel, geri geldik arkadaşlar. Ya abi arabaya tıklıyoruz ya. Tamam. Buralar. Abi ya of. Buralar kolay diyecekken. Tamam tamam. Hadi bu sefer. Bu sefer sizi kurtaracağım tavuklar. Ya abi ya arabanın üstüne tıklamayacak mısın? Yoksa önüne mi? Anlamadım ki. Özür dilerim arkadaşlar. Arka plan düştü lan. Lan düşüyor. Böyle bir şey yok. Bıktım. Ha öf. Arkadaşlar ben bu bölümü geçip geliyorum ya. Bıktım. Aldım arkadaşlar. Sonunda aldım arkadaşlar. Huh, çok uğraştım ya. Yaklaşık beş on dakika uğraştım. Hadi bakalım. E, yaz yaz. Sık bes. Evet. Ne oldu lan? Bu ne ya? Neye tıklayacağız? Anlamadım gitti. Şöyle yapalım. Evet.
Şöyle deneyelim yavaş yavaş. Abi her yerine tıklıyorum, hep yazı yazıyor. Ben bunda ne yapacağım ki? Allah Allah. Abicim ne yapacağız? Şu ne? Bu on dördüncüdeyiz arkadaşlar. Hepsini bitirmeyelim zaten. Gerek yok. Neyse arkadaşlar. Bitiremedik yani. Videonun daha sonuna geldik. Ee, kanala abone olmayı, e, bu videolara like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, kanala hala abone değilseniz abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Facebook hesabı açıklama kısmında olacaktır arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoş. Arka plan düştü. Şu arka planda biraz sabitleştirmem gerek. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir videodan sonra geldik. Kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala halen daha abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.